Umarım bu ses kaydediyordur. Bu taraf Örcün, Kırklığı falan filan, Topalak. Dönelim bakalım. Motorumuz Apec A P X beş. Hala merak eden var mı bilmiyorum ama A yüz bir'de falan satılıyor. Volta'nın bir ürünü. Ee, yüz yirmi beşini çıkarttılar şimdi. kırk bin kilometredir kullanıyorum. Yaşadığım problemler, bu kırk bin kilometrede yaşadığım problemler, ee, bir kere varyatör dağıttı. Ee, onun dışında bir kere enjeksiyon problemi yaşadım. Enjeksiyon problemi de basit bir O-ring parçası yüzünden yaşadık. O-ring çıkmış yerinden, artık ölmüş. Daha sonra bir problem yaşamadım. Bir kez de komple motor gitti. Ee, kırk bin kilometre, yani bundan bin kilometre önce otuz dokuz binde motor bir kere öldü. Ee, bir şeyden öldüğünü düşünmüyorum. Benim kullanmış olduğum yağdan olduğunu düşünüyorum. Sahte değil. Ama Liqui Moly, e, iyi gelmedi motora. Evet, Adana böyle açık ama soğuk birazcık. Yaklaşık on yedi on sekiz derece. İlkbahar aylarında normalde bu kadar soğuk olmazdı. Motor biraz kirli. Gördüğünüz üzere birkaç gündür, birkaç haftadır yatıyordu. Evin önünde açıkta.
Beni üzmedi bu motor. Parçası çok. Ustası bol. Evet. Örcün, Kırıklı, Bekirli, eğlence. Eğlence ha. Buradan gidelim. Köpüş, ne haber? Bilmiyorum bura nereye gidiyor. Bakarız. Böyle bir köyün içine girdim. Güzel. Güzel, rahat motor. Kullanışlı. Ha, bir kere egzoz dağıttı. Egzoz taktık. İçini dağıtıyor. Fabrikasyon problem. Onun dışında parasının motoru ya. Ne haber lan? Alıp kullanacağım diyorsan güzel motor. Rahat. Ucuz. Parçası ucuz. Her şey ucuz. Acımıyorsun. Ha şurasına şöyle mi oldu, burasına böyle mi oldu demiyorsun. Bu tarafta oturmama rağmen buralara ilk defa geliyorum. Ne oluyor lan? Evet, amortisör biraz başarısız. Ama yapacak bir şey yok. Hmm, inelim. Güzel. Ufak tefek cross deneyimlerinde yaşıyorsun. Acımadığın için bir şey olmuyor. Hop. Güzel buralar. Küçük teker korkutuyor. Bir hero ile buralara gelmek lazım. Küt küt vuruyor. Ne, ne oluyor? Bu kadar kötü mü senin amortisörleri? Niye o değil? Niye o değil? Yol mu çok kötü acaba?
Diğer kanallarda bu motoru tanıtıyorlardır. İşte şöyle A B S'si var. Şurası şöyle, busu kötü, Çinli'nin şöylesi var. Çinli dağıldı falan. Ama gayet iş görüyor. Ben de ona ayar alıyorum abi. Benim Japon alacak param yok belki ya. Japon'a binecek param yok benim belki. Ben bunu kullanmak istiyorum. Nereye geldik lan? Oğlum bura nereye? Aa, burada arılar var. Aman tanrım. Her an sokulabiliriz. Her taraf arı. Sanki sokuldum mu? Her yer arı abi. Kaçalım buradan. Aa, Allah Bey. Dağılmaz inşallah motor. Ee, bura nere? Ha, bok yedik. <laughs> Buradan sonrası yok. Arı tek gelmeyeceksin ya. Çift geleceksin. Şu arıların oradan ikinci sefer bir şansımızı deneyelim. İnşallah sokulmadan geçeriz. Başka da yol yok. Aa, şunu koyayım da şöyle. Umarım. Umarım sokulmayız. Aa! Umarım düşmeyiz de. Aa! Evet. Şu an motorun sınırlarını zorlayalım birazcık. Hiç buna uygun bir lastik yok. Küçük teker. Bir yer kopacak ama ne zaman? Hadi bakalım.
Ah. Asfalta çıkalım, asfalt iyidir. Acaba bu videoyu atar mıyım YouTube'a? Bilmiyorum, belki bu taraflarını atarım. Emin değilim. Hop, araba var. Mıcır. Bunu dedikten sonra da yapışsak çok komik olmaz mı? Olur bence. İyi, enteresan. Sokulmadık. Motor bozulmadı. Güzel. Aa, yakıtımız yokmuş lan. Vardır ya. Yakıtı bitmez öyle kolay kolay mı? Çukçu. Korkma lan. Ama ne kadar. Ay yazık. Uyuz olmuş. Buralarda motor sürer. Vlog yaparız. Güzel buralar ya.
Şimdilik böyle bir denemelik olsun. Bakalım belki atarız.